Emre Batuhan Topal bizi bekliyor. Konu İslam Memiş. Bütün bu olan bitenden sonra piyasalarda nasıl bir seyir var? Altın tabii ki merak ediliyor. Az önce ben Batuhan aktardım. Piyasalardaki son durumu, anlık verileri aktardım. Bunlar anlık veriler. Bundan sonra ne olacak? Sözü sana ve değerli konuğuna bırakalım.
Evet, Saynur Tezel, en çok merak edilen şey burası aslında. Bundan sonra ne olacak? Hem küresel hem de ulusal bu ekonomik, finansal gelişmeler etiketlere, raflara, marketlere, yani sokağa nasıl yansıyacak? Biz de bu soruyu konuğumuz altın ve para politikaları uzmanı İslam Memiş'e soracağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz.
İslam Bey, bir yandan Fed'in kararı, bir yandan enflasyon beklentisindeki artış. Nasıl bir tepki verecek piyasalar buna? Önce bunu sormak istiyorum. Aslında altın var arkamızda ama o kısma sonra gelmek istiyorum.
Yani yoğun veri akışlarının olduğu, açıklamaların yoğun olduğu bir haftayı geride bırakıyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı az önce açıklandı. 25 baz puanlık faiz artırımı. Amerika Merkez Bankası Fed 25 baz puanlık faiz artırdı. Bugün yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumu vardı Başkan Gaye Hanım'ın. Ve piyasalar oldukça bir karışık bir trende girdiğini söyleyebilirim. Özellikle merkez bankaları tekrar kontrolü eline aldı diye bir imaj çiziyorlar. Yani enflasyona mücadele ediyoruz, bütün politikaları uygulamaya devam edeceğiz. Faiz gerekirse artırmaya devam ederiz modunda açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dahil bu faiz artırımlarına. Özellikle belirsizliğin olduğu bir sürece ben girdiğimizi tahmin ediyorum. Yıl sonuna kadar yine merkez bankalarını takip etmeyi sürdüreceğiz ama süreç çok kolay değil gibi duruyor. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım açıklamalarında 2024 yılının ikinci çeyreğine kadar bu sürecin devam edeceğini işaretini verdi ve 2025 yılında bir normalleşme sürecini işaret etti. Ama enflasyon rakamlarındaki güncellemeye baktığımız zaman da evet, sancılı bir süreç tekrar devam edecek gibi duruyor. Döviz kurlarında şimdi bu hafta sabit, biraz daha stabil bir durum var. Tansiyon biraz daha düşük. İşte altının gram fiyatı ve diğer döviz kurlarında da sakin, yatay bir seyir var. Ama önümüzdeki aylara baktığımız zaman ki ben Ağustos ayının ilk haftasını çok önemsiyorum. Çünkü Temmuz ayı enflasyon rakamı açıklanacak ve dolayısıyla yüksek gelen bir enflasyon karşımızda olacak. Bu yüksek enflasyonla birlikte biz içeride dolar TL kurunda tekrar 27 lira seviyesinin üzerinde ataklar göreceğiz. Diğer yabancı para birimleri dolar başı çektiği için bir yükseliş trendine girecek diye tahmin ediyorum.
Dövizde bir atak bekleniyor yani.
Evet, yani özellikle Ağustos ayının ilk haftasından itibaren yüksek gelen bir enflasyon rakamı ile birlikte döviz kurlarında, altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında ve borsada dahil yukarı yönlü hareketlerinin devam ettireceğini bekliyorum. Dövizle ticaret yapan İnsanlar, şirketler, borcu olanlar vesaire işte Ağustos ayından itibaren tekrar yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek bir kur beklemeleri gerekiyor. Rakam telaffuz edersek genelde yine 28 veya 28.50 lira gözüne kestiren, burayı yine hedef alan bir dolar kuru var karşımızda. Haliyle yine Avro TL kurunda 32 lira seviyesi tekrar gündemde. Yukarı yönlü hareketlerde bu yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebilirim.
Efendim şimdi tabii yazı geride bırakıyoruz. Artık memleketinden dönenlerin düğün sezonu başlıyor. Arkamızda da çil çil altınlar parıldıyor. En çok merak edilenlerden birisi altının ne olacağı. Özellikle düğüncülerin, yani düğün yapacaklarında merak ettikleri nokta altında rakam da telaffuz etmemiz gerekirse nasıl bir grafik söz konusu önümüzdeki günler için?
Şu anda dolar TL kurundaki yatay ve sakin seyir gram altın TL fiyatında bu hafta düşüşe neden oldu. Serbest piyasalarda 1708 liraya kadar geriledi. Şu anda 1721 lira gram altın kapalı çarşı piyasasında. Gram altın TL fiyatında 1700-1730 lira aralığını takip etmeyi sürdürüyorum. Ancak bu geri çekilmelerde kısa vade ve kalıcı olmayabilir diye tahmin ediyorum. Yine yıl sonuna kadar gram altın TL fiyatında yükseliş yönünde yeni rekorlar test edilebilir diye tahmin ediyorum. Yatırımcısı 1770, 1820 ve 1880 lira seviyelerini beklenmeli. Çünkü bugüne kadar dolar kurundan destek alan gram altın yılın kalan süresinde yine hem dolar kurundan destek almaya devam edecek. Bu sefer ons altında da bir yükseliş öngörüyorum. Özellikle 2000 dolar seviyesinin üzerine ataklar dolar kuruyla onsun çarpanı ile birlikte gram altında 1880 lira seviyesi bizim için sürpriz olmayacaktır. Elinde altın bulunduran yatırımcısının da satış için çok aceleci davranmaması gerekiyor. Özellikle önümüzdeki yıl düğün hazırlığı yapan vatandaşlarımızın hazırlığını yine her zaman olduğu gibi bir yıl öncesinden yapması gerekiyor. Çünkü 2024 yılında 2000-2500 lira aralığında bir gram altın karşımızda olabilir. Her düşüş bir alım fırsatıdır ve bu düşüşlerin de kısa vadede kalıcı olacağını tahmin etmiyorum.
Evet, aslında ben de şunu soracaktım efendim. Genelde altında yıl başında ve yıl ortasında bir 6 aylık 6 ay sonrası için hedef belirlenir. Yani Ocak'ta 1000 olacak dendi. Haziran'a 1500'ü görür dendi. 1 Ocak 2024 için altının gram fiyatında beklenti nedir? 2000 beklentisi var mı mesela, ya da böyle sorayım.
Yani bugünkü ekonomik koşulları, bugünkü beklentileri göz önünde bulundurduğumuz zaman ons altındaki 2000 dolar seviyesinin üzerindeki ataklar, dolar TL kurundaki 28-28.50 bandındaki yükselişler gram altında 1800-1880 lira seviyesini işaret ediyor. Bugünkü koşullar bu şekilde. Ancak herhangi bir sürpriz bir gelişme olursa tekrar yorumlamak lazım yıl sonunda. Jeopolitik riskler yaşanır mı? Ons altında agresif bir fiyatlama olur mu? Fed'in politikalarında bir değişiklik olur mu? Bunları görmek lazım. Ama bugünkü tablo gram altında 1800 ve 1880 lira seviyesini işaret ediyor.
1700 lira seviyesinin altında rakamlar var mı? Biraz bekleyelim mi? Biraz zor görülüyor. Evet, 1680 gibi rakamlar olabilir ama vatandaşlar şunu da unutmaması lazım. Çift kur politikası geri geldi. Yani resmi kur, o vatandaşların internette gördüğü veya televizyonda gördüğü kurla serbest piyasalar arasında 20 liralık bir makas aralığı var. O yüzden kapalı çarşı serbest piyasalarda 1700 lira seviyesinin altında sarkmayabilir ama ekranlarda resmi kur tarafında 1680 lira seviyesi görülebilir.
Ya alacaklar için, altın almak için fırsat bekleyenler için anladığım kadarıyla 1700'ler alt sınır diyebiliyoruz.
İyi.
Yani daha altını görmez sanırım.
Yani evet. Yani 22 Haziran'da aslında bu trend bozuldu. 22 Haziran'da 1448 lira seviyesine kadar gerileyen bir gram altın vardı karşımızda. Ancak Merkez Bankası'nın döviz kurunu serbest bırakmasıyla birlikte bir anda yaşanan kur tarafındaki ataklar gram altındaki düşüş ihtimalini artık bitirdi. Dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde yine vatandaşlarımızın elindeki paraları mutlaka risklerini dağıtarak, yani sepet yaparak yoluna devam etmesi lazım. Derin bir belirsiz sürece girdik. Derin bir belirsizlik var. Merkez bankaları ne yapacak? FED ne yapacak? Kimse bilmiyor. İşte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz toplantısında kaç baz puan faizi artıracak kimse bilmiyor. Bu bir belirsizlik durumlarda döviz tarafında sepet yapabilirsiniz, TL tarafında yapabilirsiniz, altın ve gümüş yapabilirsiniz. Yine varlıklarını çeşitlendiren yatırımcısının yıl sonuna kadar sağlıklı bir şekilde beklemesi iyi bir karar olacaktır. Dediğim gibi belirsiz bir süreç var. Dibini göremediğimiz bir gölün etrafındayız ve dibini görmediğiniz hiçbir şeye de sağlam bir şekilde yaklaşmamamız lazım.
Efendim çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sayın Tezel, uluslararası, küresel ve ulusal finansal gelişmeleri altın ve para politikaları uzmanı İslam Memiş'le konuştuk. Piyasalara bu gelişmelerin nasıl yansıyacağını aktarmaya çalıştık diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.